Elveda Hacom! Soldu gitti hani o gül bağlarım? Güz oldu dört mevsim, elveda Hacom! Geldi geçti ani, güzel çağlarım. Azaldı hevesim, elveda Hacom! Beklettin yıllarca, gücendim, küstüm. Barak havasıyla gürledim, estim. Sonunda sazımı duvara astım. Kısıldı gür sesim, elveda Hacom! Geçti hayli zaman, yerin dolmadı. Sığınacak liman, yârim olmadı. Dizlerimde derman, ferim kalmadı. Kesildi nefesim, elveda Hacom! Kavruldum Amik'in kor sıcağında, savruldum talihin kör yamacında. Urganla hasretin dâr ağacında, asıldı şu nefsim, elveda Hacom! Andı seni her dem, bu can anıyor. Kapanmadı yaram, içten kanıyor. Uykularım haram, sol yan yanıyor. Ezildi kafesim, elveda Hacom! Gözlerimin altı tümden morarmış. Anladım ki sensiz dünyam kararmış. Zulamda saklıydı, baktım sararmış. Bozuldu tek resim, elveda Hacom! Uğruna kim alır şiir kaleme? Dur deme vaktidir, kahır eleme. Burada yok huzur, ahir aleme. Yazıldı adresim, elveda Hacom! Yazıldı adresim, elveda Hacom!